Havaların ısınması, Ramazan ayının da birlikte gelmesiyle vatandaşlar ah o eski Ramazanlar demeye başladı. Biz de Kırmızı Mikrofon ekibi olarak Niğdeli halkımıza Ramazan'a dair neleri özlediklerini sorduk. Bakalım cevaplar nasıl?
Vallahi özlü yok, özlemek değil şimdi kızım. Eski Ramazan'da başkaydı yani. Millete bir sevgi, bir saygı, büyüklük, küçüklük vardı yani. Güzeldi. Eski Ramazanlar iyiydi kızım.
Eski Ramazanlarda sofralar dolu dolu olurdu. Peki şimdi sofralarımız dolu mu?
Evet. Sofralarımız bu pandemiden dolayı bir de bu eski dolulukla kalmadı yani. Şimdi ancak ailemiz, komşumuz gelirse yapıyor yani eski Ramazanlar nerede bulacaksın kızım? O işler geçti.
Eski Ramazanları özlüyor muyuz?
Özlüyoruz tabii ki. Aa, ne demek, ne demek, özlenmez mi? Onun manevi bir havası daha başkaydı. Aslanı. Şimdi işte görüyorsun işte kızım, işte ortalığı görüyorsun.
Eski Ramazanlar nasıldı? Eski Ramazanları özlüyor musunuz?
Eski Ramazanlar çok iyiydi. Eski Ramazanları şimdi çok özlüyoruz. Şimdi Ramazan'da yani şu toplumda oruç tutan kısım bile çok az yani. Eskiden biz Ramazanları dört gözle beklerdik. İftarlarda birbirlerimize davet ederdik komşularımızla köylerde. Komşularımıza giderdik. Onlar bize, biz ona. Biz bunları yaşadık yani dört aile her gün birimize giderdik. Yani o zaman çocuk, toplum, kalabalıkta her şeyin zevki daha farklıydı. Ama şimdi yani kendi başına evinde iftar açıyorsun, sahur yapıyorsun. Hiçbir şeyin zevki yok. Hiçbir şey zevkli değil. Ama önceden yani ne bileyim toplumda, kalabalıkta her şey daha güzel, daha iyi oluyordu yani. Şimdi çok her şey değişti. Maddiyattan da var şimdi. Tabii herkes her şeyi alamıyor. Önceden alabiliyordu, alım gücü vardı. Şimdi her şey ateş pahası. Yani her şey zayıfladı. İnsanların alım gücü zayıfladı.
Neden peki?
Artık şimdi çoluk çocuğun elinde telefon var, efendime söyleyeyim. Tüm göreceğini oradan görüyor. Ne yapsın eski adamın ne anlatacağını? Şimdiki nesil ne yapsın onu? Yani eskiden de belki yokluk vardı belki de. Yani eski Ramazanlar diye ballandırdıklarına da bakmayın aslında. Eski Ramazan değil de bir hikaye bence.
Peki, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Eski Ramazanları özlüyor musunuz?
Valla çocukken ben hatırlıyorum daha güzeldi. Gerçekten daha güzel. Camiler daha çok kalabalıktı. Hani misafirlikler daha çoktu. O şekilde.
Eski Ramazanlarda neler olurdu peki?
Eski Ramazanlarda vallahi çok güzel şeyler vardı. Ne bileyim insanlar birbirine saygılı, ne bileyim saygı, sevgi, bilmem bir insanlık vardı. Ama şimdi ben zannetmiyorum.
Teşekkür ederim. Eski Ramazanlar nasıldı? Eski Ramazanları özlüyor musunuz?
Çok.
Evet, çok.
Peki neden özlüyoruz bu kadar?
Neden?
Ya bir
Fiyatlar arttı, uçtu. Yani.
bağlılık farklıydı. Yani hani komşu diyalogları olsun, o neşe içinde, bilmiyorum yani çocukluğumu ben çok arıyorum.
Evet. Da dışında.
Manevi olarak da kopukluğumuz çok fazla.
Evet.
Yani maddiyat zaten şu durumda başlı başına da manevi olarak yani. Bizim çocukluğumuzdaki Ramazanlar nerede? Top atılacağı zaman, ne bileyim, o tam oruç açılacağı zaman bir neşeydi ya.
Neler olurdu çocukluğunuzda?
Çok güzeldi.
Huzur vardı, neşe vardı, mutluluk vardı.
Yani
Hiçbiri kalmadı mı şimdi?
Hiçbiri.
herkes geçim derdine düştü yavrum. Kopukluk çok fazla. Allah hakkımızda hayırlısını versin.
Eski Ramazanlar nasıldı? Eski Ramazanları özlüyor musunuz?
Evet, eski Ramazanları özlüyoruz. Mesela eskiden yokluk vardı ama yediğimizin her şeyin bir tadı vardı. Ya mesela şu an insanlar birbirinden kopuk bir şekilde hayat yaşıyor mesela. Hani şurada birisi düşsün hiç kimse yardımcı olmuyor mesela.
Yani neden bu kopukluk oldu?
Ya maddiyatın tabii çok etkisi oldu mesela. Ne oluyor adam mesela bir selam versen ya bir çay mı söyletecek mesela. Hesabı ödetmeden kaçacak mı diye düşünüyor. Ondan sonra bilmiyorum yani biraz da sosyal medya şey yaptım mesela. Sosyal medyanın çok etkisi var. Mesela adam telefona kafayı gömüyor. Ben de içinde tabii ki. Ne yapıyorum? Yanımda insan unutup gidebiliyorum mesela. Oraya dalıyorum. Ha, şu an maddiyata gelince de hayat şartları çok pahalı. Mesela eskiden her şeyin mesela bir yağ alabiliyordu mesela insanlar. Bir asgari ücretle çalışan bir Cumhuriyet altın değişebiliyordu. Şimdi adam 6.000 liraya çalışsın bir tane Cumhuriyet altını alamıyor.
Olur muyuz? Tabii özlüyoruz. Şimdi Ramazan'ın tadı tuzu yok. Aslında hayatın tadı tuzu yok. Ben size söyleyeyim.
Neden peki?
Hayat pahalandı, her şey pahalandı. Bir şeyin yanına varılmıyor.
Eskiden sofralarımızı doldururduk. Peki şimdi?
Akrabalarımıza gidiyorduk, geliyorduk, onlar bize geliyordu, biz onlara gidiyorduk. Şimdi öyle bir şey yok. Şimdi apartmanda birbirini tanımıyor insanlar. Her yönden oldu. Hem siyasi, hepsi var. Hem ekonomik, hepsi var.
Peki teşekkür ederiz. Ramazanlarda neler yapılırdı?
Valla eski Ramazanlarda yani her ay Ramazan ayı geldi millet harıl harıl para harcardı. Yani devletimiz şu anda o imkanı bıraktı millet yani kalmadı. Kimsenin harcayacak parası kalmadı. 220 milyon liraya alınan şeker şu anda 1 milyon lira olmuş yani. Artık KDV'yi düşürdükleri halde. Her neyden KDV'yi düşürürlerse o para ediyor. Yani millet şu anda hiç alışveriş yapan yoktur yani. %10 ancadır.
Öyle poşetle eskiden Ramazan ayında milletin poşetli evinde poşetle giderdi.
Yani he. Tabii canım, millet eline evine dolu giderdi. Akşam yani gelirim düzgün olduğu halde yani inşallah yayınlarsınız ki millet bunu duyar. Çocuğum dün aradı. 5 yaşındaki çocuğum çikolata muzlu gofret istedi ve çikolata, ikisini aldım gittim 20 lira tuttu. Sadece bu. Yani kaç kişi alabilecek 20 lirayı bu devirde? Sigara olmuş 25 lira. Onlara benim sözüm yok artık. Alkol sigaraymış kullanmadığım için. Ama yani hani metal yorgunluk, metal yorgunluk diyorlar ya.
Ya şu o kadar şey 100 milyon.
Ya Bahçeli'nin dediği gibi hiçbir şey yemeyeceğiz artık.
Hemen aldım dün 30 lira Türk hazır çorba, bir tane de yoğurt.
Günlük desem yumurtayı millet nasıl alacak? 4 tane çocuğu olan kişi vallahi 4 tane yumurta alsa yani o bile tanesi 1250 lira olmuş.
100 lira, 105 lira.
Yani günlük adam herhalde 7 lira verecek yumurta alacak. Yanına ekmek alacak, şey alacak.
Neler yapardık?
Vallahi kızım ben hiçbir şeyle ben kamyoncuydum. Bir şey bildiğim yok ben. <laughs>